Dava açsam uzun sürer diyorsun. Bekleyeceğim yani. He. E, peki ben beklerken? Allah Allah. Ya avukat efendi, şimdi sen bana ne tavsiyede bulunuyorsun onu bir söylesene bana bir. He, şimdi e, karım kendi isteğiyle e, haklarımı geri verebilir bana, öyle mi? O- Doğru anladım değil mi ben? Tamam. Tamam, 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 tamam. Sağ ol, sağ olun, sağ olun. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Ne kadar zor olabilir ki? Ne kadar zor olabilir ki? Yarım akıllıyı ikna etmek ne kadar zor olabilir ki acaba?
Ah benim oğlum ah.
Mebrure, hayırdır? Oğlanla gelin nerede? Yemekten erken mi postaladılar yoksa seni?
Yo. Onlar bahçede.
Ha, yemek nasıldı? Güzel miydi yemek?
Ah, e, güzeldi. Güzeldi tabii. Benim mutfakta bir işim var Şevket.
Ya Mebrure, ne mutfağından bahsediyorsun Allah aşkına? Sen Hekimoğlu Köşkü'nün artık büyük hanımısın. Ne mutfağı? Otur, otur şöyle. Miras meselesi yüzünden e, benim sana kızgın olduğumu zannediyorsun ama ya ben sana kızgın değilim ki, ben anneme kızgınım. Evet yani Allah rahmet eylesin. Giderken bizi çok zor durumda bıraktı gerçekten.
Ben vallahi hala inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey yaptı? Ne oldu da yaptı?
Ah Mebrure, senin omuzlarına çok büyük bir yük bıraktı da gitti. Ha. Senin parayla pulla işin olmaz ki ya. Sen iki kere ikinin ne olduğunu bile bilmiyorsun. Yani harçlıklarından başka hiç para görmedin ki sen.
Benim maaşlı işim de vardı Şevket. Ben Gülru'nun moda evinde maaşlı da çalıştım.
<laughs> Evet doğru, haklısın. Ya ben, ben onu unutmuştum. <laughs> Ama yani ömrüm boyunca göreceğin para nerede? Milyon dolarlar nerede? Bak ben seni <clears throat> bu yükten kurtarırım Mebrure.
Ne? Ne yapacaksın bana?
Mebrure, <laughs> sakin olur musun? Ya seni gören de beni canavar zannedecek. Hay- Bak, bak, bak ben avukatlarla konuştum. Her şeyi hallettim, tamam mı? Yani sadece sen...
Sadece sen, ben ne dersem onu yapacaksın, tamam mı? Ama ama bütün bu söylediklerim aramızda kalacak seninle. O kadar, tamam mı?
İyi geceler.
Tamam.
Ayaklanmışsın Şevket.
Ya evet, ben birazcık şey e, çalıştırmak istedim de şey yapmasın diye.
İyi misin Mebrure?
İyiyim. İyiyim ben.
Otursana Şevket, ayakta kalma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.